Ben bugün bir de pazar işte. Problem. Ben de tam tersini düşünüyorum. Gideyim çoluk çocuğun L P'sini çalayım. <laughs> Ya normalde tilt proof'um da reis adam öyle bir intliyor ki yani oyunu kazanmaman lazım diye. Ha T R'de az önceki arkadaş da T R'de şey yapıyordu. Buradan bilmiyorum İlker. T R'deki solo queue rezalet de. Düzelmez de. Herhalde oraya Nilah falan almak lazımdı ya. O reisim hayırlı olsun.
You can't cage me for long.
Vallahi dünkü benim Yusuf Yusuf'tan sonra tek artık yiyor reis. Yani Diamond'da çıkardım bırakayım diyecektim. Dedim Master'a kasayım bari. Nasıl olsa sezon bitiyor diye. Bayağı bir zorlanacağız da bakalım. Bak işte support pickledi adam. Pyke'ı aldı. Benim adam Zyra aldı. Bu adam harbiden hani oyunlar normal değil. Harbiden normal değil. Dünkü oyunlar güzeldi ama bugün hiç normal oyun denk gelmedi. Draven aldılar. Daha safe bir şey almam lazım herhalde.
You want style? You found her.
Tristan alsam reis içimden geçerler yani. Lee Sin'leri var. En azından hook'a muka şey yaparım. Pyke'ın iki skillini birden dodge'luyor. Eğer adam oto atakları atarsa W ile adam Draven şeysiz baltasız kalıyor. Hiçbir şey yapamıyor.
Bir mental için bir sigara yakalım. Aynen işte reis, onu diyorum hani adam Conqueror alsa, Tenacity alsa, bir de oyun başında bin yüz gold'una Merkür'ü alsa ölmeyecek. Ama gidip Phase Rush almış eleman. Niye öyle bir şey yapmış bilmiyorum. Tek stun'a ölür yani.
Listen up, you sorry lot. Only one rule for this mission. Take no prisoners. Some choose steel, others bullets. Why not both? Guns and swords go together like rice and saffron.
Lee Sin'i kesseydik iyiydi de. Bak şerefsize bak. <laughs>
Why be average when I can be savage?
Adamlar burada red alacak. Bu buradan şeyi alıp gidecek. Raptorlarını alıp gidecek. Eğer red başlıyorsa.
Danger runs from me.
Çaldırırsa çok komik olur yani.
I know your type.
Bak.
You're mine. Only one.
Yani beni çekmeyecek adam, seni çekecek belli duruyor. Level alamadım ya.
Adam ölmüş. İyi bari. bire bir, üç ve iki de iyi. Wave'i pushlayamıyorum. Şerefsiz şey yapmıyor ya. Yetişemedim. Bu adam bir kessek çok güzel olacak da.
Don't hold back. Right?
Adamlar felaket oynuyor ya. Bu arada support gerpi çok büyük. Zaten şeyi hiç demeye gerek yok. Jungle sürekli burada. Benim jungle dönüşmeye uğraşıyor daha. Ben de kötü oynadım orada. Vallahi oynarsın reis. Şunun oynayışa baksana. Adam Pyke'ın olduğunu bile bile hani oradaki çalıyı kontrol etmesi lazım. Benim işim değil o. Support bakması lazım. Adam dört sıfır oldu. İtemle gelecek.
Life is simple. But I must behave.
Vallahi en fazla bu kadar oluyor. Okey. Flash atmam lazım. Fuck me. Ben manası yok diye şey yapmadım fazla da manası varmış.
Believe me, I faced
Neyse aldık item. Ya adama her şeyi verdiler. Eğer bu oyunu taşıyamazsa zaten bunun suçu.
Enemy has been slain.
Güzel tapı kazanıyorlar ya en azından.
Every girl.
Draven'ın build'i boktan bir build. Hiçbir işe yaramıyor. Onun yerine yoğumu şey alsa bana iki tane atacak. Gidip Trinity alıp daha fazla vurmaya çalışacak. Tank mank oluyor da ölüyor ya yine de.
Baba yiğit hayırdır oğlum siz. Trinity'nin de olsa şeyin de olsa elimizde Samira var ya. Hayırdır oğlum. Lee Sin buraya mı geliyor? Bakalım. Greedy'lik yapmayalım da. Adam bittiymiş. Exhaust olmaz. <laughs> Orada felakettik ya. Adamın da manası bitti. İşte onun için diyorum reis, hiçbir boka yaramıyor o build.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Tamam H P'si oluyor, şeyi oluyor falan da. Çöp yani. A D Carry'nin mantığı damage atması. Sen tank kasarsan tabii ki damage, damage atmaz yani.
I care most about my think they own me. They are wrong.
Şey Draven aldı. Kayn zaten geriye düşmüş. Bayağı.
I never go out.
Pyke burada ya.
My folks keep telling me to settle down. <laughs> Not this time.
Base atmam lazım. Bayağı para kazandık ya. Bizim ekonomi ülkenin ekonomisinden iyi.
Born in Shurima, raised by Noxus. Maybe I'll die in Demacia to make things interesting, huh? Well-behaved women don't need
Lee Sin burada. Zyra da damage atıyor bayağı. Lee Sin intlemeye başlamış. Güzel.
An enemy has been slain.
Ne flash attı ya. Ölmüyor da. Vur lan vur. Heh. Heh.
An ally has been slain.
Nice. Güzel.
Killing.
Çok güzel. Çok vurdu orada ya.
Your team has destroyed a turret.
Vallahi adam daha yeni roam atmaya başladı. Adam üç sıfırdı. üç beş olmuş. Top lane'imiz de uzuyor sadece. O da Renekton zaten late'de düşüyor her türlü char. Şu anda bizi keser de.
You have slain an enemy.
Nice. Lan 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 lan. Okey. Orayı biraz kötü oynadım herhalde.
Refugee. That label is where I draw my strength.
Q'nun damage'i yetmedi yani. Pyke burada, Pyke burada. Hmm.
An ally has been slain. Shut down.
Onun olacağını biliyordum ya. Neyse, Drake'i sattılar. Nash'in daha on saniyesi var. Güzel, her şey worth oluyor. Böyle oynadıkları sürece. Valla orada Renekton'u kesebilmem lazım da Q'yu herhalde misledim ya. Adamlar şeye girdi bir de. Nash'e girdi. Hiç worth olmadı orası. <laughs> Hiku.
Ally has been slain. Shut down. Unstoppable.
Indari was a great captain. She taught me how to shoot.
Easy. Flash lazım diye. Bana flash atacaktım da vazgeçtim sonra.
Taking a quick break. Try not to die while I'm gone.
üç itemiz şimdi gelsin Draven. Ya orada Zyra e, beni kurtarmak için şey attı da yetmiyor ki reis. Adam W atıyor, bir şey atıyor.
That was
Hayırdır oğlum siz? beş yüz can falan önemli değil. Bana bir tane C C olsa yeter. Havaya kaldırıyor zaten. O anda ölüyor adam. Burst'te en saçma şar ya.
Money buys a gun.
<laughs> Adam üstüme gelip sadece ignite bırakıp gitti ya. Şerefsiz.
Beauty and good looks.
I am the rose that survived the desert.
üç kişi direkt bende aynen. Shieldbow falan değil ya, şey lazım. Şu item lazım bana şu anda. Gelip R'ye basıyor sadece. Adamın flash'ı yok. Vallahi reis o kadar şey, ben sevmiyorum fazla böyle safe oynamayı. Ben direkt canavar gibi vursun. Direkt tek atayım. <laughs> Bir daha aynı ulti yiyeceğim. Büyük ihtimal iki üç defa daha ölürüm ama bu son fight büyük ihtimal. Şunu almamız lazım. üç kişi bana dalıyor. C'yi de alsam kalktığım gibi yine öldürecekler yani. Nice. Bitirmeyi oynayacağız sadece.
There is a queen.
Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan?
Just
Sana boşuna mı dedik?
Your team has destroyed an inhibitor.
dört item de gel karşıma diye.
Destroyed a
Öldüm be. Olsun. G G. Taşıdık oyunu.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Adam ağlıyor, X D M X D yazıyor, Allah'ım yarabbim. Ağla.
Victory!
Early'de öyle oynarsan.